Çocuklar denize giriyoruz, koşun bakalım. Aa, Kuzey gördün mü? Bir sürü böcekler var çocuklar, alın onları. Alın alın. Ay anneciğim ne yapsak Kuzey, ne yaptın? Durun durun çocuk. Elif niye uzağa attın anneciğim, onları bence kuma gömelim. Gömelim mi Kuzey? Topla hadi, kovana toplayalım gel. Kuzey ay kovanı da çıkarmamışsın anneciğim. Gel gel, kovanın içine hep toplayalım. Kuma gömelim hadi. Hadi göm Kuzey göm. Küreğin nerede Kuzey senin? Elif, Elif anneciğim bak bir tane daha böcek gidiyor, bak bak orada. Koş yakala anneciğim koş. Bak bak git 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 yakala onu. Yakaladın mı? Tamam. Elif bak burada bir de sarı böcek var Elif. Bak bak şurada. Bak anneciğim. Hadi o böceği de getir getir. Onu da kuma gömelim gel hadi. Gel Kuzey'le birlikte. Kuzey hadi hepsini kuma gömelim tamam mı? Bunlar bir daha çıkmasın denize. Gömdün mü sen? Bakayım mı böcek mi var orada? Gel Kuzey gel, diğerlerini de getirdik biz. Gel anneciğim. Başka ha onu da getir anneciğim, orada bir tane daha mı var? Getir Kuzey, bir tane daha böcek buldu. Ay çok kötü. Getir getir. Elif ne yaptın böcekleri? Elif hepsini gömdün mü anneciğim? Nerede bakabilir miyim? Ay elimle de bakamıyorum. Kuzey dur dur senin küreğini getirelim. Bak şununla bakalım şimdi Kuzey. Bakalım burada mı böcekler? Elif. <gasps> Ay Elif buraya gömmüş. Başka kalmış mı Elif? Bir tane daha mı var? Getir getir. Bak Kuzey gördün mü? Kuzey gel bunu da böyle açalım içine koyalım. Gel anneciğim. Gel gel gel. Bu böceği de gömelim. Elif oraya mı gömüyorsun? Diğerleri nerede? Biri de burada Kuzey. Bir tanesi de burada galiba Elif. Bakayım. Ay burada Kuzey. Gel bunların kovanın içine dolduralım hadi. Kovanı getir bana. Koş bana kovanı getir Kuzey. Elif, Elif orada bir daha mı var? Hadi onu da getir bakayım. Kuzey Elif bir tane daha getiriyor. Bu sefer de sarı bir böcek getiriyor. Getir anneciğim hadi onu da gömelim. Kuzey, Kuzey dur bir şu böceğe bakayım. Bunu kim gömdü? Karınca mı bu? Anneciğim kovanı getir. İçine dolduralım tamam mı bunları? Ondan sonra da denize atalım. Hadi onlara bir ders verelim böceklere. Yine mi var anneciğim? Elif bir sürü böcek buldun sen de. Hadi git getir koş. Koş Kuzey'le yakalayın hadi. Ah buldun Elif, getir onu getir hadi. Tamam gel kovanın içine koyalım, ikiniz birlikte gelin. Gel Kuzey sen de hadi. Gel bütün böcekleri böyle kovanın içine koyalım tamam mı? Hadi bunu attık. Başka var mı Elif? Ay Elif Kuzey nereye gömmüş başka? Ay başka var mı? Yok başka galiba anneciğim. Bütün... Aa, üç tane mi böcek çıktı sadece? Başka yok galiba. Kuzey nereye gömdü?
Bulamadık. El... Nerede var anneciğim? No, aa Kuzey oraya gömmüş. Hadi gel bunları denize atalım şimdi gel. Hadi kovayı götürelim. Kovayı götürelim, gel denize atalım. Kuzey gel şimdi bunları tekrar atıyoruz, tamam mı? Burada kalsınlar hepsi. Bak böceği de attık. Akrebi de attık, tamam. Burada kalsınlar. Hadi gel biz çıkalım. Kuzey baksana gidiyor gidiyor, gördün mü? Bak bu gidiyor. Gitsin anneciğim, hadi gel biz oynayalım. Heh. Gidiyor evet. <laughs> Yavaş at anneciğim, attın mı o tarafa? Elif nereye attı ya? Tamam artık sen kumunla oyna hadi artık. Hepsini biz gönderdik bak, hepsini oraya attık. Elif böceklere yaklaşma anneciğim. Hadi sen kum oyna artık, tamam mı? Dolduralım. Kuzey senin küreğin de yok. Küreğin nerede anneciğim? Oo Kuzey, Elif bir sürü doldurmuşsunuz kumu kovaya. Hadi biraz daha alalım Kuzey. Al bu küreğinle anneciğim, böyle eşsen ben de alayım. Elif ne kadar çok doldurdun anneciğim, ayağınla bastın. Al Kuzey biraz daha alalım, dolduralım. Hadi şuradan al. Şuradan al. Ay Kuzey, böcekler buraya mı gelmiş bu sefer de? Gelmiş mi? Hii, anneciğim dur dur, kalsın orada, kalsın, atma artık, atma. Gel atma, niye attın anneciğim? Getir getir. Getir geri kuma götürelim hadi. Al al tekrardan. Yakala yakala. Gel tekrar kuma getirelim. Gel, hepsi burada, gördün mü? Gel hadi kuma getirelim anneciğim. Gel burada kuma getirelim tekrardan. Ya da onun içine koy hadi. Heh. Koydun mu Kuzey? Gel üstüne de bunu koyalım. Koy hadi Kuzey. Oraya gömelim hadi böceği. Bir daha çıkmasın Kuzey. Başka var mı burada? <laughs> Başka var mı burada Kuzey? Şurada da var sanki bir tane daha. Ben mi gördüm? Bunları kapatalım. Gel birlikte kapatalım Kuzey. Kumun içinde kalsınlar anneciğim. Ne kadar çok varlar bunlar.